Gördüğünüz gibi Haluk'un gözleri kapalı. Kulağında da kulaklık var ve içinde çok yüksek sesle müzik çalıyor. Dolayısıyla bizi duyması ve görmesi imkansız. Gösterelim. Görmüyor. Haluk. Haluk. Duymuyor. Şimdi ona ilk nesneyi vererek başlıyorum. Bu bir toz alma püskülü. Bakalım bunu ne zannedecek?
Kedi.
Kedi dedi. Bilemedi. Şimdi bakalım buna ne tepki gösterecek. Bu çocukların oynadığı jöle hamurdan.
Ey, sümük. Ey.
Bakalım şimdi bu köpek mamasına ne diyecek?
Mercimek. Mercimek.
Mercimek. 3 oldu. Bu demek oluyor ki 3 tane brokoli yiyecek.
Ne o? İyi bu ne?
Tadına bakabilirsin. Bu aslında pasta süsü.
Çörek otu.
Bakalım file kadın çorabını bilebilecek.
Balık ağı.
Bir brokoli daha. Ihlamur. Koklayabilirsin, tadına bakabilirsin.
Aklıma hastalık geldi. Onu bildim. Ihlamur.
Evet, hasta olduğunda hep ona ıhlamur kaynatırız. Bravo Haluk. Saç jölesi. Bakalım ne yapacak. Koklayabilirsin.
Puding.
Ay, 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 Emine su getir. Yeme, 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 saç jölesi yeme. Ay, Emine su getir, Emine su getir. Ay, ay, tamam dur. Aman Haluk ya. Ay, ay, git ağzını yıka, çabuk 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 ağzını yıka. Koş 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 koş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.